Zorlayıcı hislerle ve duygusal tetikleyicilerle baş etmenin yolları. Hepimiz yaşam yolculuğunda insanlardan, olaylardan ve koşullardan payımıza düşen zorluklarla başa çıkmak için yararlı içsel araçlar ve stratejiler geliştiriyoruz. Bazılarımız bu araç ve stratejilere doğuştan sahip olacak kadar imkanlıyken bazılarımız için duyguları kontrol edebilmek uzun ve meşakkatli bir sürece dönüşebiliyor. Öz düzenleme becerilerimizi geliştiremediğimiz ve zorlayıcı duygularla başa çıkmayı öğrenemediğimiz sürece tüm hayatımız, tercihlerimiz, ilişkilerimiz ve kişisel gelişimimiz duygusal tetikleyicilerin yönlendirdiği doğrultuda ilerlemek durumunda kalıyor. Bu noktada duyguları kontrol etmek kadar önemli olan bir başka konu da duygusal tepkiler ortaya çıkmadan duygusal tetikleyicilerle nasıl baş edebileceğimizi öğrenmek. Duygularımız, kişiliğimizin, davranışlarımızın, dünyayı nasıl bir yer olarak algıladığımızın ve dışarıdan gelen uyaranlara karşı verdiğimiz tepkilerin ayrılmaz bir parçası. Hayata geldiğimiz ilk andan itibaren bizimle birlikte olan duyguları doğru şekilde yönetebilmekse hem gelişimsel olgunluk, hem bolca deneyim, hem de duygusal tetikleyicileri fark edebilmeyi gerektiriyor. Hayata geldiğimiz ilk andan itibaren bizimle birlikte olan duyguları doğru şekilde yönetebilmekse hem gelişimsel olgunluk, hem bolca deneyim, hem de duygusal tetikleyicileri fark edebilmeyi gerektiriyor. İçsel kaynaklarımız olarak adlandırabileceğimiz psikolojik ve ruhsal bazı özel araçlar tetikleyicilere dürtüsel tepkiler değil, doğru yanıtlar vermemize yardımcı olarak duygularımızı bastırmaya gerek olmadan, incinmiş ya da kızgın hissetmeden, sonradan pişman olacağımız agresif tepkiler vermeden duygu regülasyonu sağlayabiliyor. Duygusal tetikleyicileri güçlü duygusal tepkilere neden olan belirli cümleler, olaylar, anılar veya diğer uyaranlar olarak tanımlayabiliriz. Duygusal tetikleyiciler karşısında verilen duygusal tepkiler aşırı agresif davranışlar sergilemek gibi hem size hem de ilişkilerinize zarar verebilecek davranışlara yol açabiliyor. Duygusal tetikleyiciler çoğunlukla geçmiş deneyimlerimizle bağlantılı oldukları için bu tetikleyicilerin neler olabileceğiyle ilgili spesifik örnekler verebilmek son derece zor. Örneğin bir arkadaşınızın bu işe başvurabilecek Yetkinlikte olduğunu düşünmüyorum ifadesini kullanması, akrabalarınızın evlilik ne zaman sorusunu sorması ya da partnerinizin sen de her şeyi çok abartıyorsun gibi ifadeler kullanması sizin için bir duygusal tetikleyici olabilir. Duygusal tetikleyiciler genelde değer yargılarımızla örtüşmeyen, egomuzu zedeleyen, kendimizden şüphe duymamıza neden olan, yargılandığımızı ve yetersiz olduğumuzu hissettiren pek çok durum, olay ya da yorumdan oluşur. Gerçek değerinizin, kişiliğinizin, yetkinliğinizin farkındaysanız ve özgüveniniz yüksekse duygusal tetikleyicilerden etkilenmeyebilirsiniz. Ancak hepimizin geçmişte aldığı iyileşmeyen bir yarası mutlaka bulunmaktadır ve bu yaraların üstüne tuz eken, kabuklarını kaldıran ve tekrar kanatan her türlü şey bizim için duygusal bir tetikleyici olabiliyor. Özellikle duygusal anlamda hassas olan ve empati duygusu güçlü olan insanlar duygusal tetikleyicilerden çok daha kolay etkilenebiliyor ve yönetemeyecekleri kadar yoğun ve acı verici duygular deneyimleyebiliyorlar. Reddedilmek, haksız muamele görmek, inançlarınıza ve değerlerinize meydan okunması, özgürlüğünüzün kısıtlanması, görmezden gelinmek ya da dışlanmak, kontrol edemediğiniz zorlayıcı durumlarla karşılaşmak gibi pek çok şey duygusal tetikleyici olarak karşımıza çıkabiliyor. Duygusal tetikleyicilerle baş edebilmek için yapmanız gereken ilk şey değişebileceğinize olan inancınızı canlı tutmak ve yeterince zeki değilim veya çok hassasım gibi aileniz ya da toplum tarafından empoze edilen kalıplaşmış inançlarınızı şefkatle araştırmaya ve değiştirmeye çalışmak olacaktır. Duygusal olarak tetiklenmenize neden olan o ilk travmayı ya da yanlış inancı iyileştirdiğinizde kendinizi duygusal anlamda çok daha özgür hissedebilirsiniz. Duygusal tetikleyicilerden mümkün olabildiğince uzak durmak için bu tetikleyicinin kaynağının belirli bir olay, travmatik bir deneyim ya da bir aktarımla ilişkisinin olup olmadığını gözden geçirmeniz de son derece önemli. Duygularınızı tetikleyen şeyin ne olduğunu bilmeden o şeyle karşı karşıya geldiğinizde tepkilerinizi nasıl yönetebileceğinizi öngörebilmeniz mümkün değil.
Ancak bu tetikleyicilerle karşılaştığınız zamanlarda duygularınızın yoğunluğunun artması odağınızı tetikleyiciye yöneltmenizi zorlaştıracağı için sizi neyin rahatsız ettiğini keşfetmeniz o kadar da kolay olmayacaktır. Bu nedenle ilk olarak hissettiğiniz zorlayıcı duyguların neler olduğunu listeleyin ve bu duyguları ilk deneyimlediğiniz zamanlara doğru kısa bir yolculuk yapın. Çocukluğunuza dair hatırladığınız anılar arasında bu duyguları tetikleyebilecek olanlar hangileri? Yakın bir zamanda bir arkadaşınızla ya da partnerinizle aranızın gerildiği ve kendinizi kötü hissettiğiniz olay bulunmakta mı? Duygusal anlamda kendinizi rahat ve sakin hissettiğiniz bir zamanda geriye dönerek duygularınızın hangi olaylar, sözler ve durumlarla tetiklendiğini tespit etmeniz, tetikleyicilerinizin farkında olarak duygusal tepkilerinizi kontrol etmek için ihtiyacınız olan zamanı kazanmanıza yardımcı olacaktır. Duygusal anlamda kendinizi rahat ve sakin hissettiğiniz bir zamanda geriye dönerek duygularınızın hangi olaylar, sözler ve durumlarla tetiklendiğini tespit etmeniz, tetikleyicilerinizin farkında olarak duygusal tepkilerinizi kontrol etmek için ihtiyacınız olan zamanı kazanmanıza yardımcı olacaktır. Tetikleyicilerinizi her birine verdiğiniz olağan tepkilerinizle birlikte bir deftere not edin. Hem durumu detaylı olarak yazmak hem de deneyimlediğiniz durumun her aşamasında duygu durumunuzun nasıl değiştiğini adım adım not etmek, bu tetikleyicilerle karşı karşıya kaldığınız zamanlarda nasıl bir süreç yaşanacağını aşağı yukarı da olsa öngörebilmenize olanak sağlayacaktır. Duygusal tetikleyicilerinizi ve bu tetikleyicilere eşlik eden duyguları yazıya dökmenin yanı sıra benzer bir durumla karşı karşıya kaldığınızda nasıl aksiyon alabileceğinize dair fikirlerinizi ve planlarınızı da bu defterde mutlaka bulundurun. Duygusal tetikleyicilerinizi ve duygu durumunuzu en net haliyle yazıya döktüğünüzde ve notlarınızı ara sıra kontrol ettiğinizde alışılmış tepkilerinizin dışında tutumlar sergilemeye başladığınızı ve alternatif yanıtları denemek için çok daha güvende hissettiğinizi göreceksiniz. Duygusal tetikleyiciler karşısında ortaya çıkan duyguları ve davranışları regüle edebilmenin en etkili yolu iyi hissettiren kaynaklara yönelmek olsa da aktive olduğumuz anlarda bu kaynakları hatırlamak ve kullanmak çok daha zorlayıcı olabilir.
Duygusal tetikleyiciler tehlike karşısında ortaya çıkan yanıtların yönetildiği otonom sinir sistemini, yani bilinç dışında kalan bölgeyi uyardığı için ortaya çıkan tepkiler de genelde bilişsel düzeyde kontrol edebileceğimiz tepkiler değildir. Dolayısıyla tepkilerinizi kontrol edemeyeceğiniz ve tetiklenebileceğiniz durumlarda kaynaklarınıza erişmeniz gerektiğini hatırlatacak stratejiler kullanmanız gerekir. Örneğin sürekli gözünüzün önünde olan noktalara duygusal olarak tetiklendiğin durumda soğuk suyla yüzünü yıka gibi sizi kaynağınıza yönlendirecek notlar asmak, duygularınızın yoğun olduğu durumlarda odağınızı değiştirmeyi alışkanlık haline getirmek için her gün meditasyon ve nefes egzersizleri yapmak gibi kaynaklarınıza ulaşmanızı kolaylaştıracak stratejiler geliştirmeyi deneyebilirsiniz. Duygusal tetikleyiciler bu tetikleyiciler karşısında yalnız olduğumuza dair inançlarımızla pekiştirilebilir. Güvendiğimiz ve sevdiğimiz yakınlarımızın da bizimle aynı şekilde belirli durumlar ve olaylar karşısında tetiklenebildiğini bilmek kendimizi daha güvende hissetmemize yardımcı olabilir. Tetikleyicilerinizin ne olduğunu güvenilir bir arkadaşınızla paylaşmak ve onun görüşlerini dinlemek, tetikleyicinin üzerinizdeki etkisini azaltmanız konusunda size yol gösterebilir. Duygusal tetikleyicilerin en önemli kaynaklarından biri de sizi sürekli eleştiren, her durumda bardağın boş tarafını görmeye eğilimli, en kötüsüne odaklanmayı alışkanlık edinmiş ve sizi çevrenizdeki herkesten daha acımasız şekilde yargılayan iç sesiniz olabilir. İç sesinizin tetiklenen duygularınızı daha da yoğunlaştırdığını fark ettiğiniz anlarda onunla inatlaşmaya ve karşı çıkmaya çalışmayın. Bunun yerine içsel eleştirinizin sizinle ilgili yorumlarını ve yargılayıcı tavrını kendinize daha fazla şefkat ve sevgi göstermeniz gerektiğinin bir sinyali olarak algılamaya çalışın. İç sesiniz her zaman olduğu gibi bu sefer de başarısız olacaksın dediğinde elimden gelenin en iyisini yapacağıma dair kendime olan güvenim tam diyerek aklınızı ve mantığınızı devreye alarak kendinizi cesaretlendirmeye çalışın. Tetikleyicinin neden olduğu kontrol edilemez tepkileriniz nedeniyle kendinizi güçsüz hissettiğiniz anlarda kendinizi azarlamak ve eleştirmek yerine rahatlatmaya ve anlayış göstermeye çalışın. Duygusal tetikleyiciler çoğu zaman abartılmış ve istenmeyen tepkiler ortaya çıkarır. Tıpkı kaslar gibi duygular da ancak uygun şekilde kullanıldıklarında sağlıklı şekilde gelişebilirler.
Duygularınızı tanımak ve dışarı nasıl yansıtmanız gerektiğiyle ilgili antrenman yapmak için çaba gösterdiğinizde onları tetikleyen durumlar karşısında verdiğiniz tepkileri de kontrol etmeyi öğrenebilirsiniz. Duygular tetiklendiğinde objektif bakış açınızı kaydedebilirsiniz. Dolayısıyla olayları doğru şekilde değerlendirmek için deneyimlediğiniz duyguların işlenmesine alan ve zaman tanımalısınız. Nefes egzersizleri, meditasyon, sevdiklerinizle konuşmak gibi içsel ve dışsal kaynaklarınızı kullanarak kendinizi sakinleştirmeye ve en az 20 dakika bekledikten sonra tepki vermeye çalışın. Duygularınızı işlemek için kendinize yeterince zaman tanıdığınızda karşınızdaki kişinin sizi rahatsız eden davranışının üzerinizde bıraktığı etkiyi yargısız şekilde aktarabilir ve ilişkilerinizde daha yapıcı bir tutum sergileyebilirsiniz. Duygusal tetikleyicilerinizin farkında olmak ve bu tetikleyiciler ortaya çıktığında duygularınızı regüle etmenizi sağlayacak stratejiler geliştirmek, zihinsel ve ruhsal olarak özgürleşmenin anahtarıdır. Duygusal tetikleyicilerinizi daha iyi tanıdığınızda diğer insanların yorumlarından ve davranışlarından daha az etkilendiğinizi, enerjinizi gereksiz şekilde tüketmediğinizi ve tepkilerinizi hiç yorulmadan yönetebildiğinizi göreceksiniz.